Merhabalar, 5. haftamızdayız. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizle affetme üzerine çalışacağız. Ha nefesiyle dışa vurum yapacağız. Ama ona başlamadan önce size önermek istediğim bir kitap var. Zero Limit. Bu gerçekten bir öğreti, güzel bir kitap. Bir solukta okuyup farkındalıklar yakalayacağımız bir kitap. Lütfen bunu edinebilirseniz çok sevinirim. Burada Ho'oponopono tekniğini görmüş olacaksınız. Ve affetme üzerine yapılabilecek çok derin güzel çalışmalardan biri. Biliyoruz ki yaşamımızda affedemediğimiz pek çok şeye maruz kalabiliyoruz ama gerçekten büyük bir ama. Ne zaman ki ben birine karşı böyle bir duyguya kapılsam hemen şu geliyor aklıma. Banu, Yaradan affetmiş. Sen kim oluyorsun da affedemiyorsun? Dolayısıyla lütfen affedin. Affetmediğimiz her neyse emin olun haberi yok. Yani sizin affetmiş olmanız ya da olmamanız onu bağlayan bir durum değil. Sadece affetmeyerek kendi üzerinizde yükleri tutmaya, gerçekten bir süre sonra hastalıklarınızı tetiklemeye başlarsınız. Onun içindir ki ne yaşadıysak onu bir ödev olarak kabul etmek ve bir daha onu yaşamamak için bir referans olarak görmekte fayda var. Ve şöyle de bir gerçeklik var ki, ne zaman ki birilerini affetmediğimizi söylüyoruz ama işin özünde biz onu değil, kendimizi affetmediğimizi görüyoruz. Lütfen affetmek büyüklüktür, erdemdir. Ve emin olun, bu dünya öyle bir dünya ki iyi ve kötüyü görmeden buradan göç etmiyoruz. Şimdi sizlerle yine diyeceğim o ki rahat bir yere oturun ve derin nefes alın ve ağızdan <sighs> diye bırakmanız. Bu gerçekten özel bir çalışmadır. Özellikle çocukluktan çıktıktan sonra biz nefes almayı unutuyoruz. Yaşamsal kaygılarımız, bir takım süreçler, yaşadığımız rahatsızlıklar da bizim nefes almamızı unutmamıza neden oluyor. Şayet nefes alıyorsam göğsüm değil, karnım inip çıkmalı.
Eğer karnım inip çıkmıyorsa demektir ki nefes göğüste birikmiş. Göğüste biriken nefes vücuda yayılamaz. Dolayısıyla hücrelere nüfus edemez. Ve doğru nefes almadığı takdirde birey depresyona kadar sürüklenebilir. Onun içindir ki nefes bu kadar kıymetli. İçimizde biriktirdiğimiz tıkanmış olan bölgeyi açmak için de, nefes yolumuzu rahatlatmak için de bu ha nefesi çok kuvvetlidir. Ama lütfen oturarak yapın, özellikle sizin bir takım kronik rahatsızlıklarınız var. Ayakta değil, oturarak güvenli bir alanda sakince yapın. İlk etapta belki 3 nefes çalışın, daha sonra 5 nefes çalışın, daha sonra arttırın. Bedeninize oksijen gireceği için başınız dönebilir. Onun içindir ki bunu güvenli alanda özellikle oturarak yapmanızda fayda var. Açık alanda da yapabilirsiniz. En büyük faydayı orada görürüz. Yanınızda biri varsa ayakta çalışabilirsiniz. Baktınız ki başınız dönüyor, lütfen oturun ve güvenli alana geçin. Ne yapıyoruz? Önce derin nefes alıyoruz burundan. Sonra ağızdan diye bırakıyoruz. Hatta bunu yaparken topla ellerini, öfke, kin, nefret, her ne varsa al ve ellerini diye bırak. Dediğim gibi bunu açık alanda yapmakta fayda var. Tekrar al. Öfke, kin, nefret ne varsa topla, topla, topla. Sık ve nefesiyle bırak. Ve son kez topla, topla, topla. Öfke, kin, nefret, kızgınlık, öfke hepsini tut ve bırak. Emin olun ki özellikle göğüs bölgeniz rahatlamış olacaktır. Ve daha sonra bunu yaptıktan sonra bedenini ve zihnini sakinleştir, normal nefesine dön ve şu dörtlüyü söyle. Seni seviyorum, seni affediyorum. Beni bağışla, teşekkür ederim. Bunu en az 3 defa üst üste söyle. Hatta öyle bir alana geç ki meditasyonda gibi otur ve gözünün önüne hiçbir şey getirmeksizin sadece bu dörtlüyü söyle. Ve yaklaşık devamında 5 dakika meditasyon yap. Seni seviyorum, beni bağışla, seni affediyorum, teşekkür ederim. Seni seviyorum, beni bağışla, seni affediyorum, teşekkür ederim. Ve son kez seni seviyorum, beni bağışla, seni affediyorum, teşekkür ederim. Ve devamında kök güçle meditasyon. Ve en az 5 dakika yaptığınız bu meditasyondan sonra mandala çizimine geçebiliriz. Teşekkür ederim. Şifa olsun.